Kanalımdan herkese merhabalar. Mantı yapmak artık çok kolay ve pratik. Öyle çok uğraşmadan, bol etli, lezzetinden hiçbir şey kaybetmeden kilolarca mantıyı dakikalar içinde hazırlıyorum. Eğer siz de mantı seviyorsanız bu yöntemle kolayca yapabilirsiniz. Videoyu izlerken abone olmayı, beğeni yapmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayalım. Önce hamurumuzu yoğuralım. beş su bardağı unun içerisine iki çay kaşığı tuz ekliyorum. Un ve tuzu biraz karıştırıyoruz. İçerisine bir adet yumurta kırıyoruz. Ve bir buçuk su bardağı su kullanıyorum toplamda. Su miktarını kontrollü bir şekilde ekleyelim lütfen. Ununuzun kalitesine göre alacağı su miktarı değişiklik gösterebilir. Yumurta dağılana kadar ortasında biraz çırpıyoruz. Ve daha sonra hamurumuzu yoğurmaya geçiyoruz. Bildiğiniz gibi mantı hamuru sert bir hamur olmalı. Yani oldukça sert bir hamur yoğuruyoruz. Zaten beş on dakika dinlendirdiğimiz zaman hamur kendini bırakacaktır. Ee, o sertliği kalmaz. Ama orijinal mantı hamuru sert bir hamur olur. Açarken dahi biraz zorla açarız ki mantımız güzel bir şekilde dağılmadan pişsin. Şimdi elimle yoğurmaya devam ediyorum. Suyu da söylediğim gibi kontrollü bir şekilde ekleyelim. Eğer yoğurmakta zorlanırsanız toparladıktan sonra biraz bekletin ve sonra tekrar yoğurmaya geçin. O zaman zorlanmayacaksınızdır. Kapağını kapatıyorum ve iç harcımı hazırlayana kadar dinlendiriyorum. İç harcı için dört yüz gram kıyma kullanıyorum. bir buçuk çay kaşığı toz biber, bir buçuk çay kaşığı da pul biber ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum ve bir tane orta büyüklükteki kuru soğanı isterseniz robotta çekin, isterseniz de rendeleyip suyunu sıkarak kullanabilirsiniz. İsterseniz bu aşamada karabiber eklemesi yapabilirsiniz. Mide probleminiz yoksa eğer karabiber de ekleyebilirsiniz. Mantımızın iç harcını güzelce yoğuruyoruz. Soğanla beraber bütünleşene kadar güzel bir şekilde yoğurmaya devam ediyoruz. Yaklaşık üç dakika kadar yoğurduk ve iç harcımız da hazırdır. Bir kenara alıyorum ve hamurumuzu bezeleme işlemine geçiyorum.
Hamuru tezgahın üzerine alıyorum ve tezgahın üzerinde de bir süre daha yoğuruyorum. Bu şekilde ikinci kez yoğurduğumuz zaman gerçekten çok özlü, çok güzel. Açarken de o kadar e, güzel açılıyor ki sizi hiç yormaz. E, bu şekilde bütün hamur işlerinizde uygulayabilirsiniz bu yöntemi. Toparladığım hamuru altı eşit parçaya bölüyorum ve altı eşit beze yapıyoruz. Bu arada tarifimde kullandığım bardak ölçüsü klasik iki yüz milimlik su bardağıdır. Bu ölçü altı beze için idealdir. Bezelerimi bir kenara alıyorum ve bir tanesini açma işlemine geçiyorum. Bezelerin üzerinde örtelim ki hamurumuz kurumasın. Eğer hamurumuz kurursa açarken çok zor olacaktır. İlk hamurumuzu açmaya başlıyorum. Yaklaşık otuz beş kırk santim boyutunda açmamız yeterli olacaktır. Ne çok ince ne de çok kalın bir hamur olmasın. Orta kalınlıkta bir mantı hamuru olmalı. Hamuru açarken de elimizle kenarlarından bastırarak açalım ki her tarafı eşit kalınlıkta açılsın. İlk açtığım hamuru kenara alıyorum ve ikinci hamurumuzu da açmaya başlıyoruz. İkinci bezemizi de aynı büyüklükte açalım. İkinci hamurumuzu da aynı büyüklükte açtıktan sonra kıymalı harcımızdan bol miktarda alıyorum ve kenarına tek sıra halinde yerleştiriyorum. Araya da bir oklava koyuyorum ki tekrar bir sıra şeklinde düzgün bir şekilde yerleştirelim. Kıymaları da görüyorsunuz, oldukça bol kıyma kullanıyoruz. Diğer e, mantılarda olduğu gibi azıcık kıymayla yapmıyoruz. Ağzımıza yerken bol kıymalı, bol etli mantı yiyelim. Sırası bu şekilde, hepsi birbirinin denginde olsun ki keserken e, eşit bir şekilde kesebilelim. Bütün hepsine bu şekilde yerleştiriyoruz.
Kıymaları düzen içerisinde bu şekilde yerleştirelim ve bütün yufkanın her tarafını dolduralım. Ve daha sonra ilk açtığım ve kenara ayırdığım yufkayı üzerine bu şekilde kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi çok pratik bir şekilde hazırlıyoruz. Öyle saatlerce mantı kapatmakla uğraşmaktansa bu yöntemle dakikalar içerisinde kilolarca mantıyı kolayca yapabiliyoruz. Eğer siz de mantı seviyorsanız bu yöntemi mutlaka deneyin. Bir bıçak veya bir kesici yardımıyla bu şekilde kesiyoruz. Zaten yerleri de belli, kesme yerleri aralarından kesiyoruz. Kıymalara denk gelmeyecek şekilde. Kenarlarını da bu şekilde kesiyorum ki birbirine yapışsın ve açılmasın pişirirken. Ve küçük kareler olacak şekilde tekrar diğer tarafından da kesmeye devam ediyorum. Çok güzel ve çok pratik bir tarif oldu. Un serptiğim bir tepsiye mantıları alıyorum. Tepsiye alıyorum ve buzdolabına kaldırıyorum. Çünkü havalar çok sıcak ve hamurlar birbirine yapışabilir. Dilerseniz hemen haşlayarak tüketebilirsiniz. İsterseniz de derin dondurucuya atarak istediğiniz zaman, e, çıkartıp haşlayarak tüketebilirsiniz. Ben de öyle yapacağım zaten. Bir kısmını dondurucuya atıyorum. Kaynamakta olan suyun içerisine mantılarımızı koyuyorum ve haşlıyorum. İçerisine de bir tatlı kaşığı kadar tuz attım ve tuzlu suda haşlıyoruz mantıları. Gördüğünüz gibi hiçbirinde açılma, dağılma yok. Gayet güzel bir şekilde, e, yapışmış ve hiçbir şekilde açılma olmadı. Haşlanan mantıları bir tabağa alıyorum. Ve üzerine dökeceğimiz yağlı sosunu hazırlayalım. Yarım çay bardağı sıvı yağın içerisine iki çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı toz biber ve iki çay kaşığı da nane ekleyelim. Biberler yağ rengini verene kadar yakıyoruz. Rengini de görüyorsunuz, gayet güzel kıpkırmızı bir rengi oldu. Ocağın altını kapatıyorum.
Mantıların üzerine dökmek için naneli ve biberli sosumuz hazırdır. Mantının üzerine biraz sarımsaklı yoğurt döküyorum. Ve hazırlamış olduğumuz biberli sostan da gezdiriyoruz. iki yemek kaşığı kadar koymamız yeterlidir. Kanalımı buraya kadar izlediyseniz ücretsiz olarak abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Videomu da görmesini istediğiniz kişilere paylaşabilirsiniz. Deneyecek olanlara kolay gelsin.